Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Küçük bir oyun ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi rulo peçetemizi yavaş yavaş çekerek bardaktaki çayı dökmeden götüren oyunu ve çokonatı kazanır.
Ben kazanacağım. Hayır ablacığım, ben kazanacağım. Sen bir çok kazanacaksın. <laughs>
Tartışmayalım kızlar. Oyunumuz 3 turdan oluşuyor ve ilk turla başlıyoruz. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
O zaman 3, 2, 1. Yavaş yavaş, acele etmeyin. Döken kaybeder. Sinem döktü. Oyunu kazanan Suna.
Hayır! Hayır ya, aynı kaybettim arkadaşlar. Evet, anne, çokonat benim oldu. Oley bakayım.
Evet, ilk turu Suna kazandı ve geldik ikinci tura.
Oley. Oley.
Evet, geldik şimdi ikinci tura. İkinci turu kazanan metroyu alır.
Ben kazanacağım bunu. Hayır ablacığım, ben aynısını kazanacağım.
Evet kızlar, başlıyoruz. 3, 2, 1. Yavaş yavaş, acele etmeyin. Bakalım kim kazanacak? Çok güzel, çok güzel. İkiniz de çok güzel gidiyorsunuz kızlar.
Arkadaşlar bakın ablacığım. Hayır.
Oyunu Suna kazandı.
Arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar kaybettim ya.
Evet, ikinci turu yine Suna kazandı.
Ben sana gelmiştim.
Evet arkadaşlar, geldik üçüncü tura. Kazanan Albeni'yi alır. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Yavaş yavaş. Acele etmeyin.
Arkadaşlar.
Sinem çok acele ediyorsun. Yavaş. Yavaş dökeceksin. Suna çok güzel gidiyorsun. Yavaş yavaş. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Döken kaybeder. Suna döktü.
Arkadaşlar.
Sinem kazandı.
Arkadaşlar. İki tane var bende.
Üçüncü turu Sinem kazandı.
Ama neyse, bende iki tane var. Ben bir, Suna iki.
Evet, günün galibi Suna oldu.